Müslümanlık yalnız ibadetle değil, Müslümanlık birbirimize sarılmak, birbirimizi sevmek, birbirimizin ihtiyaçlarını görmek, birbirimizin efendim canını canımız gibi bilmek. Bunun için bu kardeşliğe mugayir ve muhalif olan hareketlerden de son derece sakınmayı tavsiye eden Efendimiz diyor ki: ve la tedâberû ve la tebâgadû ve la tekâtû ve kûnû ibâdallâhi ihvâna el müslim ehul müslim la yazlimuhu ve la yahzuluhu bihasebi imri'in mineşşer en yahkire ehâhul müslim. Bir Müslümana şer olarak kafidir ki bir Müslüman kardeşini hakaretle bakmak ve onu tahkir edici kelimeleri kullanmak. Bunun en birincisi de diyor, kardeşinin sözünü kesmek, konuşuyorsun. Konuştuğu söze itiraz ederekten mücadeleye girişmek, mücadeleye girişmek, onun fikrini cerh etmek, sözünü cerh etmek ona en büyük hakarettir diyor. Onun fikrini cerh etmek, onun sözünü cerh etmek hakaretin en büyüğüdür ve, ve onu ahmaklığa ve cehle nispettir diyor. İmam-ı Gazali ikinci cilt yüz elli altıncı sayfa. Cebimden değil. Müslüman, onun için Müslüman kardeş ibadethaneye gelirken bilgisini kapıdan dışarıya bırakmalı. Burada söylenen sözleri can kulağıyla dinlemeli. Söylenen söz Allah için söylenmiştir. Kimsenin, kimsenin arzusuna uyarak söz söylemek caiz değildir. Binaenaleyh bir söylenen sözü muaraza, mümarese, mücadele, mukatele şekilleriyle reddetmeye kalkışmak ki itiraz diyorlar buna ve buna mücadele diyorlar. Bunlar birbirine evvela fikirlerde ayrılığı, sonra, sonra sözlerde ayrılığı, sonra da cemiyetlerde ayrılığı doğurur. Bu ayrılık çok fena bir şeydir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri cemaatleriyle beraber Ashab-ı Kiram Hazretleriyle bir yere gittikleri vakitte bir menzile konmuşlar. Kondukları vakitte Ashab-ı Kiram her birisi bir tarafa dağılmış. Herkes hoşuna giden bir yere üç beş üç beş oturmuşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem toplamış bunlara demiş ki yok, dağıl, dağılmalık teferruka yok. Dağılmalık, dağılmalık yok. Efendim ne olacak işte bir meydan. Hepsimiz bir ağacın birer gölgeliğin altına çekildik. Üç beş oturuyoruz. Yok. Hepsiniz bir yerde demiş. Bir